Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncularımızın gelen yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyoruz. Artık yeni bölümümüze son bir gün kaldı. Herkes yarını iple çekiyor. Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümümüzde neler yaşanacak. Tabii ki sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.